Herkese selamlar. Opel Insignia bir altı dizel. İyi midir? Gerçekten Passat katili mi? Öyle diyorlar ya, Insignia'cılar Passat'a teneke Passat diyorlar. Passatçılar da Insignia'ya başka bir şey söylüyor. Ee, gerçekten Passat'tan iyi mi? Şimdi e, içinde bulunduğum araba iki bin on yedi model Cosmo paket, en dolusu. İzmir'de ünlü bir firmanın müdürünün makam arabasıydı. Biz bunu aldığımızda altmış bir bin kilometredeydi. Şu an seksen yedi bin kilometreye ulaştı. Teyzemin eşi kullanıyor arabayı. Arabayı İzmir'de ben bulmuştum zaten. Gidip baktım. Ee, araba çok hoşuma gitti. O zaman dedim direkt bunu alalım. Onlar da beğendiler ve aldık. Gayet keyifli kullanıyorlar. bir altı dizel. Aldığımız dönemde tabii ki mazot fiyatları bu kadar yüksek değildi. Gayet ekonomik bir arabaydı. Ee, şimdi orta ekonomik diyebiliriz. Şehir içerisinde yakıt tüketimi arkadaşlar altı buçuk litre, uzun yolda beş litrelere kadar düşüyor kullanımınıza bağlı olarak. Ama mazot fiyatlarını benzine vurduktan sonra artık benzinlisiyle de arasında çok fazla bir, e, maalesef yakıt anlamında fiyat farkı kalmadı. Ama keyifli bir araba. yüz otuz altı beygirlik, torklu, güzel bir araba. Passat'tan iyi mi? Görecelidir. Yani bazıları Insignia'cı, bazıları Passat'çı ya. Hani, e, ben ikisici de değilim. Hani Passat mı bu mu dersen, e, söyleyebileceğim tek şey bunun doluluğunda bir Passat'ı alacağım para bir milyonken bu arabaya altı yüz altı yüz elli bin liralar seviyesine sahip olabiliyorsun. O yüzden ben Insignia'cıyım. Yani Insignia'yı alırım. Yani öyle söyleyeyim. Insignia'yı tercih ederim. Ee, Passat da kendi kendine göre güzel bir araba. Yani hani sevmiyoruz demiyoruz tabii, şimdi kalkıp koca Volkswagen'in ürettiği bir arabayı da kötülemek olmaz. Ee, ama bunun geyiği internette çok dönüyor işte Insignia mı Passat mı diye de. Ee, fiyat performans olarak derseniz bana göre Insignia arkadaşlar. Çünkü bu doluluktaki bir Passat dediğim gibi Highline bir Passat bir milyon liralar seviyesinde. Şimdi bu arabanın doluluğundan kastım neler var? Sunroofumuz var. Hayalet ekranımız var, göstergemiz var. İşte ayarlanabilir elektrikli koltuğumuz var. Ondan sonra ön arka park sensörümüz var. Adaptif farlarımız var. Katlanır aynamız var. Ondan sonra ee, müzik setimiz işte CarPlay, dijital klima zaten bağımsız sağ sol bağımsız dijital klimamız var. Yani araba dolu. Aslına bakarsanız iki bin dokuz model benim kullanmış olduğum araba da Edition paket olduğundan en boşuydu o dönem. Ama o arabada da elektrikli koltuk falan vardı. Çünkü D segmenti bir otomobil üretiyorsanız bu otomobilin boşunu bile biraz doldurmanız gerekiyor. Opel de o zaman onu öyle yapmıştı. Şimdi, e, kullanmış olduğum versiyonda işte Cosmo paket olarak gayet tatminkar bir araba.
Bugün almak isterseniz işte çok temizini altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz bin liralar seviyesinde sahip olabilirsiniz. Biraz işte kilometre yapmış olanlarına da beş yüz elli altı yüz bin liralar seviyesinde paketi düşük olanlara da sahip olabilirsiniz. Tercih edilebilecek bir otomobil mi? Tercih edilebilecek bir otomobil kesinlikle. Ezel, eğer dizelciyseniz, dizeli seviyorum ben dizelde devam edeceğim diyorsanız tercih edilebilecek bir otomobil. Bu arabanın motor, şanzıman, yürüyen kısmı Astra J kasayla aynı arkadaşlar. Sedan Astra J kasayla aynı. Kasa farklı, şase farklı, gerisi komple aynı. Yani içi de farklı bir de. Ee, şöyle bir şey, yani hani sürüş hissiyatı olarak J kasadan çok bir farkı yok. İçinde olduğunuz için size Insignia olduğunu hissettiriyor ama yani sürüş tatminkarlığı olarak, işte manevra kabiliyeti, performans, konfor olarak J kasayla aynı bir otomobil. Yani bu arabayı Türkiye'de daha fazla tutulsun diye dizel olarak o dönem iki bin motordan bir altı motora çevirdiler. Aynı kasanın bir altı turbosu var. E, yüz yetmişlik. Ondan sonra bir dört turbosu var. E, tercih edilebilir mi? İki versiyonda bana göre tercih edilebilir. Ben özellikle ilk kasanın bir dörtlerinin, e, yakıt tüketimini ve arabanın gidişini çok seviyorum. Hem yakıt tüketimi bir altı turbolara göre daha düşük, hem de, e, performansı aynı diyebiliriz yani. Aynı seviyelerde diyebiliriz ama o otomobillerde otomatik vites yok. Sadece manuel olarak ve sadece Edition Elegance olarak geldi. İlk kasadan bahsediyorum. Ondan sonra bu kasayı getirdiklerinde bu kasaya da bir dört turbonun otomatiğini ve paket seçeneklerini koydular. bir altı turbonun otomatik ve paket seçeneklerini koydular. iki sıfır dizeli var ve bir altı dizeli var. Yani bu kasanın iki sıfır dizelini de bulabiliyorsunuz. Bundan sonra da zaten bildiğiniz üzere, görmüş olduğunuz gibi köpek balığı kasası versiyonuna geçtiler. Ee, videoyu çok uzatmak istemiyorum. Diyelim ki D segmenti bir otomobile binmek istiyorsunuz. Diyelim ki hala dizelcisiniz ve, e, yedi yüz bin lira bütçeniz var. Insignia bu durumda tercih edebileceğiniz bir otomobildir. Ben, e, olsam o bantlarda, o paralarda o arabaya, ben bu arabaya binerim. Yani kalkıp altı yüz bin lira Megane'a verene kadar altı yüz elli yedi yüz bin lira bu arabaya vermek her zaman daha mantıklıdır. Dediğim gibi bu dolu, bu dolulukta olan bir Passat'ı zaten bir milyondan aşağı alamıyorsunuz. İşte bu da burada da şeyler, e, yani markanın ismi devreye giriyor. E, zaten Almanya'da da Opel Volkswagen'den sonra geliyor. Yani Opel, e, çok tercih edilen bir marka değil. Almanya'dan bahsediyorum. Ama ben Opel'i seviyorum arkadaşlar. Astra'sını, Insignia'sını, Corsa'sını. Ben Opel'i seviyorum. Opel'ciyim diyebilirim. Ee, tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi toparlayacak olursak yakıt tüketimi şehir içerisinde altı altı buçuk litreler seviyesinde. Sıkıştırırsanız yedi litreyi görürsünüz otomatiklerinde. Şehirler arasında beş beş buçuk altı litreler. Kullanımınıza göre değişiyor. Ama e, parça bakım, şey parça fiyatları, bakım fiyatları olarak da bir Astra ile aynı paraya sanayiden çıkabiliyorsunuz. Arıza konusunda yani çok şükür arıza çıkaran bir araba değil. Ee, bu araba dediğim gibi bir buçuk senedir bizim ailemizde kullanılıyor. Bu yani hiç duymadım hani şu su bozuldu bu su bozuldu diye duymadım. Sadece bir ara partikül, e, bütün dizellerin başına geldiği gibi partikülde biraz bir tıkanma gibi bir şey oldu. Rejenerasyonla onu kurtardık arkadaşlar. Zaten dizel araba kullanıyorsanız partikül için arada bir rejenerasyon yapmanız gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki farklı videolarda görüşmek üzere. Kanala yeni gelen arkadaşlar abone olurlarsa sevinirim. Ee, birazdan arabayı yıkatacağım. Yıkattıktan sonra dışıyla ilgili zaten bir döneceğim. Orada da e, ufak tefek bir şeyler söylerim. Sevdiğim özelliklerini, sevmediğim taraflarını söylerim. Ee, ve videoyu sonlandırırım. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.